Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Altılı Masa'da adaylık bilmecesi çözülüyor. Ki liderden açık destek geldi. Millet İttifakı'nın adaylık için ismi geçen isimlerden biri olan Kılıçdaroğlu'na İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener sıcak bakmazken, yapılan son toplantı, dengeleri bir kez daha Kılıçdaroğlu lehine çevirdi. Dün 10. kez bir araya gelerek hükümet sistemi çalışmalarını tamamlama aşamasına getiren Altılı Masa'yla ilgili en çok merak edilenlerden biri de adayın kim olacağı. Adayın Ocak sonunda görüşülmeye başlanıp Şubat'ın ilk yarısında açıklanacağı dile getirilirken, dünkü toplantıda adaylık açısından önemli bir gelişme yaşandığı öne sürüldü. CHP kurmayları masaya partinin adayı olarak Kılıçdaroğlu önerileceğini ifade ediyordu. Akşener'in destek verip vermeyeceği tartışılırken, dünkü toplantıda yaşandığı öne sürülenlere göre Kılıçdaroğlu'na masadan destek de geldi. Gazeteci ve eski CHP milletvekili Barış Yarkadaş, TV100 canlı yayınında CHP'den önemli bir isimle konuşarak altılı masadan bilgi almaya çalıştığını söyledi ve şunları aktardı: Kemal Bey iddiaya göre toplantıda, adayımız masadan biri olmalı, demiş. Gültekin Uysal ve Temel Bey Kemal Bey'in adaylığına destek vermiş. Babacan ve Davutoğlu sessiz kalmış, Meral Hanım ise itiraz etmemiş. En açık tavrı da Temel Bey'in aldığı söyleniyor. Altılı Masa'nın 9 saatlik toplantısında genel eğilimin Kemal Bey'in Cumhurbaşkanı adaylığına döndüğü görülüyor. İYİ Parti lideri Meral Akşener'in Kılıçdaroğlu'na desteğiyle ilgili ise Yarkadaş şu değerlendirmede bulundu: Meral Hanım o konuda artık çok fazla diretmez. Meral Hanım'ın inadı altılı masaya zarar veriyordu. Meral Hanım da bunu gördü, altılı masaya zarar vermek yerine masayı güçlendiren bir pozisyona girecek. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.